Teşekkürler.
Şişt. Güvenlik.
Ne haber kız?
İyidir koçum. Haberler sende.
Selamünaleyküm kaptan.
Aleykümselam. Ya az önce burada bir müşteri indirdim de.
Gördüm. Biricik Hanım'ı indirdin.
Ha tanıyorsun yani.
Evet tanıyorum, hayırdır?
Ya o bayan çantasını düşürmüştü arabada. Ya sana zahmet bunu ona ulaştırır mısın ya?
Eyvallah, hayırlı işler. Ulan bu Biricik'in de antin kuntin her işi beni bulur.
Yalnız olay çantaymış.
Nazlım sakın.
Ne? Ya malına sahip çıksaymış savruk.
Ya kızım sen ne diyorsun ya?
Sen bir dakika onu bana versene be. Ver. Ya koca İstanbul'da hangi takside neyi düşürdüğüne mi bakacak? Yok artık. Sen bir dakika dur. Ulan yer gök billesi umrunda olmaz be Abuzer. Kıtlıktan çıkmış gibisin vallahi.
Ya Nazan sen de ne seviyorsun be dırdırı?
Ulan bunda da görüntü var, beyin yok ha. Bizim pireden beter.
Abi kırıcı oluyorsun ama.
Tamam lan uzatma.
Ya şimdi goy goyu bırakın da ben internetten baktım. Manyak para bu saatler.
Bizim böyle ikinci el saat alıp satan bir abimiz var. Ben onunla bir konuştum. Dedi ki böyle kayıp saat maat işleri bize gelmez dedi. Belalı iştir dedi.
Ya okutmayacaksak geri sahibine verelim. Yazık kıza.
Lan Ali salak salak konuşma. Nereden baksan en aşağı 20-30 bin lira eder bu saat. Anladın?
Bitti mi koçum yemen?
Bitti. Kesenize bereket vallahi ha. Karnımızı doyurduk.
Oğlum sen niye öyle erimiş don lastiği gibi gevşek gevşek hareketler yapıyorsun lan? Ha? Hem el alemin malını iç etmişsin, hem de hiçbir şeye karışmadan burada lök lök tıkınıyorsun lan.
Hacı, bak mal elinde. Satabilecek bir yer bulabildin mi? Yok. Ama şanslısınız ha. Çünkü bu kardeşinizin böyle güvendiği, bu işi halledebilecek çok üst düzey tanıdıkları var. Ben bu işi çözerim.
Allah Allah.
Senin öyle mi?
Bana bak dalga malga geçiyorsan döverim seni.
Oğlum her şeyi tek tek anlatmama rağmen sen de elindeki o ses kaydını paraya çeviremedin lan. Sen nasıl becereceksin de şu saati satacaksın acaba?
Ah Ali ah. Sen hiç uslanmayacak mısın?
Abla, vallahi billahi ben çalmadım diyorum ya. Biri bunu okulun giriş kapısının oraya atmış. Hani belli ki arakladılar. Sonra saat bağlı çıkınca tırstılar herhalde. Ben de orada buldum. Yani ortada kalmasın diye de alıverdim.
Yok ya. Birileri araklamış, sonra tırsmış, ortaya bırakmış, sen de aldın ha. Biricik'in saati bu.
He. Tanıyor musun sen onu?
Ben tanıyorum da esas soru sen nereden tanıyorsun?
Ben yani öyle çat pat okuldan.
Bak Ali, son kez soruyorum. Bu saati sen mi çaldın?
Abla, iki gözüm önüme aksın ki ya. Çalmadım diyorum. Sen niye inanmıyorsun kardeşine?
Canım benim. Bak bakayım burada ne görüyorsun?
Biricik Ergun.
Yukarı çık, yukarı çık. Ne var orada?
Sayılar var. Tarih mi yazmışlar buna?
Salak. O sayılar dediğin şey var ya, bu saatin kimliği o, kodu kodu. Bu ne demek biliyor musun? Sen Biricik'in adını buradan sildirsen bile bunu satmaya kalkıştığın ya da kalkıştığınız anda polis gelir ensenize yapışır.
Hadi be. Hakikaten mi?
Niye? Hakikaten. İşte o zaman ben bile kurtaramam seni.
Ne yapacağız abla?
Gerçi Biricik biraz burnunun sürtülmesini hak etmiyor değil. Bir kere bir saatine ulaşamasın. Madem bırakmış öyle ortalarda. Bana bak. Sırf bu iş ortaya çıkar, başın belaya girer, işin ucu bir şekilde bana dokunur diye. Sırf İhsan senin kardeşin bir hırsız diye başımın etini yer diye bunu yapacağım. Anladın mı? Bu iyiliğimi de asla unutma.
Ben tam anlayamadım şimdi. İyilik falan derken... Hani sen mi alıyorsun bu saati abla?
Ne demek lan Ali 10 bin liraya satmış saati? Ha?
Ya ne demekse o demek işte.
Lan kızım, elinize 10 numara bir ganimet geçmiş. Siz niye hemen elden çıkarıyorsunuz? Azıcık sabredinsene lan, saman kafalılar.
O kadar laf söyleyeceğine o zaman o salağın elinden alsaydın da saati kendi bildiğin gibi satsaydın. Allah Allah.
Sen bana bak bir bak, sen bana bak. Benim alnımdaki led ekranında yine enayi yazısı mı çıktı lan? Ha? Bak kızım, böyle marka murka saat satma işleri ciklet satmaya benzemez. Belalı iştir. Hem zaten o Ali denen zibidi o saati nasıl sattı ben anlamadım. Vallahi bak benden söylemesi. Polis ensenize çökerse ben bile kurtaramam sizi.
Oğlum kuruduk lan. Hadi iki tane çay vereceksin alt üstü ya.
Geldik abi işte. Kaç tane elim var benim?
Vallahi ben bu böreği yemeden işe falan gitmem, söyleyeyim.
İyi alıştın sen daha her gün her gün.
Ne oldu? Beğenemedin mi?
Tamam uzatma. Konuştun mu zibidiyle?
Kim o be?
Oğlum şu <laughs> oynayan Ali yok mu? Sordun mu kime satmış saati?
Gece aradım ama açmadı telefonunu.
Geçen dinlettiğiniz o kızın ses kaydı gibi inşallah bundan bunlar etmezsiniz. Ne oldu? Kızdan para koparacaktı. O kadar anlattım ben.
Ya tamam, bir nefes al be. Gece kafanda Ali'yi mi kurdun? Sabah sabah kafamı ütülüyorsun. Ses kaydından sırası gelmedi. Ben ne yapabilirim?
Sırası gelmediymiş. Ulan manyak karı. <laughs> Ulan gören de var ya okulu bu ikisi yönetiyor zanneder ha. Bir tanesi TOS müdürü, öteki de otoparkın bekçisi.